Bak ha bak ha durup dur. Seni. <laughs> elme elme. <laughs> Başar tutsun. Gel gel gel. Teslim olurum. <laughs> Sen başarasın bunu. Ge görme. Zarafat teladim. Ne burada? Zarafa teladim. Zarafa teladim. Isı. <laughs> Hepiniz selam dostlar. Bugün sizlerle yeni bir videoda karşınızdayım. Bugün polisten kaçtığı 11 çekirlik ve bugünkü bizim konuğumuz BMW M4'tür. Gördüğünüz gibi BMW M4'ten bir tane huliganlık, driftlik, avtoşluk yani her tarzda şeyler eləyəsik ve polisten kaçmaya çalışasıyıq. Görün, bacara bu canavarla. Bu tezə gələn modumdur, tezə gələn maşını. Çoxdan gələ bir prosesi interviyosunu çəkirəm. Gördüğünüz gibi salonu zat belədir. Baba, içine bakar. Baba, baba, bir tane drift edeyim, size bakın. Baba, Oba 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 oba. Eşim ahsedim ki. Gü. Bir eşim ahsedim. Bir eşim ahsedim. Davay. Getdi eh Getdi ki. Drift edem Oh my god. Dostlar orada polis var. Oba. Arkasını vurdu. Arkasını vurduk. Problem yoktu. Yerinde de Ba, ba, va izle izle İzlə. izle İzlə. İzlə. Qaqam. Necəsən? Necəsən Sar direkt dedi ama, güzel güzel, Bu biz baba polisler baba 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 Başka bir şey değil, BMW'di. Mercedes olsaydı bayağı <laughs> Mercedes buna da gücü. Kaysa, al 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 biraz da driftel ya Tutman tutmaniyet yok desem. Biraz da driftel ya. Hop. Hop hop hop. Gel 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 gel. <laughs> Dostlar çaştırdım o. O baba baba baba. Baba baba baba. Dostlar kaç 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 O O rush gelir neyi var gelir sen ölü gelir sen ölü gelir. Öl, gelir tutacak abi gibi Do do doğa do, do. doğa Sıkıp do, sıkıp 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 Dostlar zibili çıktı zibili çıktı kalk düzül kalk düzül kalk düzül O Bizden de ne? hile işe sıyık Kabahtla kendimiz ala sıyık Baba içinden sürak biraz Davay ne oldu Ne oldu gaga Gel de Bu qədər idi. Etimi düzaldıq bəlkə. Bu qədər idi. Gəl, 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 gəl. Məhəllə pəş eləməmişəm he, kişi. Həsən, altında iPhone varsa, bizim altımız M4 digə, gə, mə çaşma. Amma arxamda gələ hiss eləyirəm. Bir də qoysa çaşacağam. <laughs> Videonu qoysa çaşacağam belə digə. A, selirəm. Motorun motorun səsinı hiss eləyirəm. Həbə digə dəyəcək. Oğla su gəlir. Sən öyle gəlir ha. O oh, sıx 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 sıx. Uf. Uf. Sıx. Dostlar. Gəldim. O oh, o oh, o oh, o oh, o oh, o oh, o oh. Arxa bagajımı itirdi. Maşının arxa bagajı yok hələ itirdi. Arası itirdi. Uf. Uf. Gəlir, gəlir, Dostlar tez ol, tez ol. Gəl dol biraz. Gəl dol. Gəl dol. Gel dol, gəlmədi gel, ki. Gəlmədi ki. Sür sure, sür sure, sür sure, sür sure, sür sure. sür sure, sür. Sür geldin! geldi. Senel geldi geldi. <laughs> eleme eleme eleme. Eleme. Ee, ee. Tuttu məni dostum. <laughs> Tuttu. Hələ bir şeyim olar ha. E, başımı xarab eləmə kişi. Davay davay davay. Davay kaç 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 yanda. Davay getdik ee. Davay davay. Aa ştorka gəlmir. Ya gedibdi, gedibdi dostlar, gedibdi da. Gedibdi, tutdum mə. Teslim oluram, Teslim oluram. Keçək növbəti maşına. Keçək növbəti maşına. Gör növbəti maşını tuta mi? Bəli dostlar, indi isə BMW başqa model idi. Bu gün BMW-lər BMW lər bmw bmw günüdür. Görürsüz ki bir dənə belə yaxşılığımız var bir dənə belə. Gördünüz ki bu başqa bir şeydir. O başqa bir anəmdə kişi bu salonda da bax kişi. Allah bu nədir belə? Bu nə canavardır? Bu Bunu... Bu Görüm Bacarsa bunu tutsun da Bacarsa bunu tutsun Bacarsa bunu tutsun Gel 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 Ha ah, kümüş Ha ah, ben birlikte pırla Va va, va. Ah, gagan süren de Gagan süren dedim. süren de dedim ne oldu kişi Ben biraz idare etme istedim, bu sayılım mı? Bu sayılım Bu sayılım Biraz idare etme istedim. Ha Gel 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 ya. Ya. Böyle böyle diyorlar. O oh, bu fergetti. Bu fergetti. Alevset bu fergetti. Oo, bu fergetti dostlar. Polis maşınımızı çezipti. Kömeli ya da. ...oğul kadar şeyler. Senar binler sürak biraz. Davay davay davay. Ne fırdırın birik. Ne fırdırın birik. Harada kaldı? Harada kaldı? Gelir dalda. Aa! Ha oh. bir olar ya? Ha bir olar? Ha bir olar? Aa, la çattı ne? Sen sıra bilmirsən. Sən torumuzda ruçtonu yerin bilmirsən uşa. Nə açtın nə uşa? Açsız nə Gel. Gel. Gel gəl. Gəl də gəl bacarsansa. Mən bunu nə də azdıra bilərəm ha. Oy be bu azdırma abi. Ben, ben abi BMW ki şey abi. bu üst öyle vaxtdan değil kardeş. BMW getmir. Yoldan çıxaq. Yoldan çıxaq. Çık yoldan, çıx yoldan. Ağır oh, aşkı gel. Eee körlama yetim körlama. Körlama uçacaktın indi. uçma uçma uçma. Aaa pisleştim ilişkim pis, ediştim, pis ediştim. bunun bir tane yolu var. Bak bunu tutsana bir dəyərli. Yani. Dəkarına tutsan. Dəkarına tutdun, qaldırdın, nə oldu? Qora bir dən tezələdin. Çal adam idi. Çal adam idi. Gəl təllə-kəlləyə girmaq. Dostlar, mən bu oyunu buraxmalıyam da. Bu oyun, oyun. Bu oyunu buraxmalıyam mən. Bu oyun, bu niyə bilmirəm uşaq. Bu oyunu, oyunu tezədi ax, yetim. Şeker gidip duvarı var ya gel. Gel, gel, gel gel. ekşi. Gel menlikti. Gel gel ben yanımda sür. Gel ben yanımda sür menlikti. Ay ay. Maya kıran satka. Bak oh, bak gelir arkadan sesi gelir. Bir tane tormuz keskin uy Bir tane vurursa. Christian Aron oldu. Ama gelmedi. Duuu. Hop. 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 Allah sağa. Motor sonu dostlar. Motor DJ. Teslim olurum. Teslim olurum. Teslim olurum. O bo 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 Hey DJ teslim olurum. Keçək növbəti maşına. Bu iki dənə BMW saxla da daş. Görək növbəti maşını saxlaya biləcəksən mi? keçək. Bəli, bəli dostlar, sizin o həmin atmosfer motorlu Dodge Challenger 63 şeytan motorlu için salonda göstereyim, nasıl <laughs> yapıyoruz, olun böyle, sese bakın. OO! OO! bu ne sesdir böyle, OO! bu sese bak, bu, bu, bu ne yatırak bunun içinde böyle. OO! hop, oy, hop, bu ne? Allah, bu ne diyor böyle? Allah, bu ne diyor Oh. Oh. chu chu. Sen çu. Sen bacarasan buna. Çekiyorum ya Çekiyorum kakan sen bir daha tozut dursun ha ah, burada. Bir gibi var. Zarafat ederdim ne oh, bura? Zarafat ederdim, zarafat ederdim. Isım. <laughs> zarafat ederdim de kişi bir ısınma provası edeyim de. Hot... Allah bu buydu mı kişi? Şey. <laughs> ah bu. Ayakşı. Ayakçı, Ayakşı, ee, ayakşı bir isimle provas edirdim. Ayak seni tez Ama bana bir, bir, sal beni. Abicim beni bir sal. <laughs> ba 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 motor gücü ama hacim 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 motor gücü de 6 3 tek çıkardı 6 3. Hele ben motor değil he, bu. Ba. Yok çattır mı maşını? Ba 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 ba. Ooo, <laughs> oo, Sağ ba ba kalktı. Ooo. Nə tut gürdəm, mən gürən kimi. E, sağ ol, mən getdim. Sağ ol getdim mən. Bəxş yaxşı. Balalar, bala, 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 bala. Çişdi uca. Qəmaət edirəm, abud hə, təbilimirəm, amma mən sürə bilmirəm. Bir iş o arasındadır. Mən hıra bilmirəm. Mən sürə bilmirəm. Mən sürə Çok da alıştırma edemiyorum. Eksi, ben bu maşını verir miyim? Kardeş, gücüdür. Ben... git geç sen oraya gir. Davay, davay, davay. Ay bak para salandı, para düştü. Tek göz. Yetim. Yetimi vurublar. Eyvaz'ı vurublar, Eyvaz'ı vurublar. Gel, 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 gel. bırak, geçer akırınca maşına. Aaaa. Hop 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 Eyvaz'a vurdular Eyvaz'a vurdular Oy. Aa ba, ba ba kelle kelleye vuracağım Aa ba, ba ba ağır çekimde ağır çekimde Allah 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 hemen ben zimmer kalıp gireceğim oraya Apo smash var Salam aleyküm Hop Bu dağa girdim ey kankret Bu dağa girdim Ben Geç. Geç. Aa, yol ortasına Dostlar ben maşını sürebilirim Remi. Geri mi sen? Geri mi yeah. May Maya kara sokta. Uyuttu yemin no. Gözde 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 gözde. Tormuz tut tormuz tut tormuz tut. Bu Dodge Challenger için uzun ve ee, çok keskin yollar bunun için değil. Çabuk uzun yol, düz yol, basketsini ama yöngele yollarda da şimdi, motor çok güçlüdür saklama olmuyor. Onası OBS sistemi çaktırabilir. Ab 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 girdim. Ah tut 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 teslim olur. Teslim maşına bacarmadım ama dostlar şimdiki bina maşını getireceğim. O maşını hele bir maşını diyor. Şimdi Sıcak növbəti maşını. Bəli dostlar, bəli dostlar gördüğünüz o mühteşem Zay Akustik sistem Ve basavik birleşmesinden Əmələ gələn bu Bugatti'miz Bu canavar Biz siz nə qədər at gücü beygir türlə deyil 3000 beygir 8 litre motordur Apar kentdə, bir Prisip koşusuna Ot peyin ne kadar ise taşı geçsin, güçlü motorlu ama bir şey pisdir. Emin kabanda zafraf kolma Onun o yoktu? Ba, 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 ba. Sildir, sildir. O diyor ki, oca şey bu gazlan işi bir yere kadar. Çünkü bizini çatdıra bilir. bak cibia bak oradaki. Ya ben saklayacaksın, ben tutabileceksin sen. Sen boşun değil bunu tutma. Boştun. Ya boşun için değil ha bunu tutma. Et dava ya, benle borcu borcu danışma. Gel ha. Gel. Ba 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 ba. Bir daha gaza değdim, 200 metre gitti. Bir daha gaza bayağı değsem, divarı da geçeceğim. Yani o biçim. Ba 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 ba. Ya ya bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika, dakika konsepten bozuldu. O, o bir de arkamdadı. O bir de o arkamdadı. Arkamdaydı. Şimdi yoktu. Bilsen ya dostum bu bugat dedi. Sözün bittiği yerdi. Baba baba. anı ana o yetimce? gələ bilmir. Baba. Gelirmiş. Zarafat gelsin. Bu gelsin Bir giden gaza basan kimi 200 metre gelir bu. O gəlib çatına gelir. Neyse dostlar. Gel. Gel gel gel. Abi ne yaparsın sen oppalara? Bu... İçinden de sürümde dostlar. Ba, ba, ba. İçinden bak. Full. Mavi. Mavi. Hoşuma gelmedi ama nesin? Gördünüz kimi salon zaten içinde GPS zaten, yol zaten, her şey gösterdi. Eğimli, üyümlü yollarla denen derhal tepeler Ama BMW tasını işte eşit miydi ama? Çünkü BMW çatabilmedi. Yani bu videoda yeganə maşın bu olacak ki bu videoda da yani. Bu yüzden kaçabildi. BABA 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 ba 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 ba, ba, ba. Sen saklama ya. Sen saklama Dostlar baba Tormuz Tormuz Allah tormuz dedik da tormuz işlemiyor Düzdür Bu kadar güçlü motor bu tork Newton metr fırlanma olandan sonra Elbette tormuzun Kötü ölmemesi normal Bir şeydi 4 milyonluk maşını anasını ağlattık Ne var Dostlar gördüğünüz kimi polisin başı üçün olmadığı maşının başı üçün olmadığı gördüğünüz bu vaxtı. Dostlar oyunluk bu kadar. Növbəti videoda görüşene Sağ olun, salamat kalın. Bir canavara bakın. Bunu görüm. Tabi polis maşını tapsam.